Okulun içerisinde bir bardak su alamamaları biçiminde sonuçlar üretir. Çocuklarımızın açlığı sorunu ciddi bir sorun olarak bugün karşımıza çıkıyor. O yüzden hali hazırda merkezi yönetim bütçesi tartışılırken kesinlikle çocuklarımıza bir öğün öğle yemeği verecek, sağlayacak bir bütçenin, bir ödeneğin ayrılması son derece önemli. Eğitim alanı çok çeşitli sorunlarla karşı karşıya dedik. Çünkü kamusal olmaktan uzaklaştı eğitim alanı. Ve eğitim alanı artan bir biçimde özelleştirme ve ticarileşmenin bir parçası haline getirildi. Bir dönem %1'ler düzeyinde olan özel okullaşma oranları bugün %9,2'lere ulaşmış durumda. Kamusal dedik, eğitim alanı herkese açıktır ve kamusal tartışmalarla eğitimle ilgili kararlar verilmelidir dedik. Ancak okulların açılmasına 2 hafta kala haftalık ders çizelgesinde köklü bir değişikliğin olduğunu gördük. Laik eğitim karşıtı politikaların çok yaygın bir biçimde uygulamaya geçirildiğini gördük. Karma eğitim ilkesi çok kıskanç bir biçimde sahiplendiğimiz bir ilkeyken bu ilkeyi ihlal edecek uygulamaları önünü açan Milli Eğitim Bakanı'nın konuşmalarını duyduk ve arkasından Samsun'da tek cinsiyetli bir okulun açıldığını öğrendik. Başka özel okullarda neler oluyor bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Bir dönem siyasal iktidarın gözde okullarıydı Gülen cemaatinin okulları. Bunların 1000'in üzerinde okul kapatıldı. Özel okuldu bunlar. O yüzden eğitimin kamulaştırılması, kamusal eğitim bu bağlamda son derece önemli. Yine okullarımızda eğitim nitelikli mi diye soracak olursanız eğitimin niteliği son derece düşük okullarda. Çünkü okullarda ifade özgürlüğü üzerinde ciddi baskılar var. Her an bir şikayetle karşı karşıya kalabilir okullardaki öğretmenler, yöneticiler. Yine öğrenciler aynı şekilde. Oysa ortaya bir yenilik çıkacaksa, bir nitelik artışı gerçekleştireceksek bu ancak özgür ifadenin söz konusu olabildiği okul ikliminde, demokratik okul ikliminde böyle bir şey hayata geçebilir, böyle bir arzu, böyle bir talep hayata geçebilir. Okullarımızda gerçekten temiz içme suyuna erişimde çok büyük sorunlar var. Okullarımızdaki çeşmelerden su içen öğrenciler, arkadaşının şişesinden bir yudum su alabilir miyim diyen öğrencilerle karşı karşıya kalıyoruz. Yine aynı zamanda öğrencileri, öğretmenlerimiz şunu söylüyorlar. Eskiden 3 aylık tatile girerdik. Bu tatilin sonunda çocuklarımız boy atmış olarak gelirdi. Gürbüzleşmiş olarak gelirdi. Şimdi çocukların büyümesinde, gelişmesinde ciddi sorunlar var. Bu nedenle de bu içme suyu konusunun da okullarda ciddi bir sorun olduğunu ifade etmemiz lazım.
Bakın, Milli Eğitim Bakanı geldi hızlı bir biçimde çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum adında 3 kurumun imzaladığı protokolü hayata geçirmek üzere çalışmalara başladı. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı. Milli Eğitim Bakanlığı kendi görevini Diyanet İşleri Başkanlığı'na adeta bırakmış gibi gözüküyor bu ÇEDES projesiyle. Bu nedenle okullarımızda din görevlileri, okullarımızda manevi danışman adı altında görevlendirmeleri istemiyoruz. Bunları reddediyoruz. ÇEDES protokolünün mutlaka iptal edilmesini istiyoruz. Çünkü büyük tehlikeler var çocuklarımız için. Çocuklar okula gelecekler, bu din görevlileriyle karşılaşacaklar ama bir süre sonra bu çocuklar bu görevliler kanalıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gençlik merkezlerine gönderilecekler. Gençlik merkezlerinde kimlerle karşılaşacaklar? Dinci vakıf ve dernekler, tarikat ve cemaatlerle karşılaşacaklar. Biz 6 yaşında evlendirilen çocuğu biliyoruz. Biz intihar eden, gençliğinin baharında intihar eden gençlerimizle karşı karşıyayız. Biz ihmal ve istismarla karşı karşıya olan çocuklarımız var. Çünkü kamusal olmayan her yer, tek bakış açısının hakim olduğu her yerde çürüme vardır. O yüzden herkese açık olan, herkesin birbirini denetleyebildiği, birbirine bir şeyler öğretebildiği eğitim alanı sağlamak ve yaratmak son derece önemli. Tabii eğitim hakkı Türkiye'de eğitim hakkına erişim ciddi biçimde zorlaşmıştır. Bunun nedenleri birincisi okul terkleridir. Okullaşma oranlarında düşme vardır. Çok uzun süredir Cumhuriyet tarihi boyunca okullaşma oranları artılırken son çeyrek yüzyıl içerisinde, yani AKP-MHP iktidarının bulunduğu dönemde okullaşma oranlarında ilkokullarda bile, ortaokullarda bile bir gerileme vardır. Bu çok ciddi bir okul terki sorunun olduğunu görüyoruz. Ayrıca şunu ifade etmemiz lazım. Bakın 2 milyon olmuş, 2 milyon 100 bin olmuş açık liselere devam eden öğrenci, lise öğrencisi sayısı. Bu şu demektir, sınavdan sınava okula gelip giden birkaç öğretmenle karşılaşan çocuklar var. Okulu hiç görmeyen, görmediği halde 2 milyona yakın öğrencinin bir biçimde diploma aldığı ama nitelikli bir eğitimden geçmediği öğrenciler var ve bu sorun ileride çok daha büyük bir sorun olarak karşımıza çıkacak. Sınavla öğrenci alan okullara dolduktan sonra öğrenciler o mahallelerinde bulunan mesleki teknik liselerine ya da İmam Hatip liselerine devam etmek durumundalar. Ve İmam Hatip Lisesi'ne ya da bu iki liseye devam etmeyen öğrencilerin de açık liseye kaydını yaptırdığını biliyoruz. Yine aynı zamanda sınav odaklı bir sistem nedeniyle 12. sınıfta öğrencilerin okuldan ayrılıp açık liseye geçtiğini ve eğitimin sosyalleştirici yönlerinden, geliştirici ve özgürleştirici, güçlendirici yönlerinden Uzak kalarak sadece bir dershane ve özel ders kültürüyle karşı karşıya kalarak onun insanlaşmasının engellendiğini düşünüyoruz. Yine MESEM'de bir okul fikri yok, bir mesleki eğitim fikri yok. Mesleki eğitim merkezleri 4 gün iş yerinde, bir gün okulda bir uygulama başlatarak çocukları eğitim hayatından uzaklaştırmış ve çocuk işçiliğinin önünü açmış bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Yani bakın, karma eğitim ilkesinin ihlali, öğretmenlere önlük giydirme ve toplumu siyasal iktidarın ideolojik ve politik çizgisine getirme bağlamında aynılaştırıcı politikalar eğitim alanında çok yoğun bir biçimde uygulanmaya başlandı. Öğretmenlerimiz isterse zaten önlük giyiyorlardı. Matematik öğretmeni, fizik öğretmeni, laboratuvara giren öğretmen önlük giyiyordu. Küçük yaş gruplarıyla eğitim yapan öğretmenlerimiz istediklerinde giyiyorlardı. Ama bugün bakanlıkça, boyu bakanlıkça, kilo meselesi bakanlıkça halledilmiş merkeziyetçi bir anlayışla öğretmenleri aynılaştırma politikası adeta bir hediye olarak, öğretmenlere bir hediye olarak önlüğü vermek gibi bir algıyla da 24 Kasım'da kapatılarak alanı aynılaştırıcı politikaların olduğunu görüyoruz. Tabii bütün bu meseleler eğitim emekçilerini çok olumsuz, eğitim ve bilim emekçilerini olumsuz biçimde etkiliyor. Bir yandan ekonomik haklarından uzaklaştığı için dolar bazında ücretleri giderek düşmüş, çeyrek altın tasarruf aracıydı eğitim emekçileri için. Bu anlamda da ücrete gittikçe düşmüş, enflasyon karşısında geçinemiyoruz diyen, kiraları ödeyemiyoruz diyen düşük hizmet yılına sahip öğretmenlerimiz ciddi bir biçimde geçinememe sorunuyla karşı karşıyalar. Sadece ekonomik sorunlar değil, aynı zamanda demokratik sorunlar da çok kritik bir önem kazanıyor. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından gerçekleştirilen 20 Temmuz sivil darbesinin ardından kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen 130 bin, 140 binin üzerinde kanun hükmünde kararnameyle ihraç kişiler 7 yıl geçmesine rağmen hala adalete ulaşmış değiller. Ve sendikamızın üyesi olan 1602 arkadaşımızın sadece %34'ü dönebildi. Diğerleri yine haksız, hukuksuz, keyfi, kurum kanaatleriyle ihraç edilen arkadaşlarımız adalet sürecinde gerçek bir adaleti bekliyorlar ve adaletsizlikler gerçekten eğitim alanında çok büyük sorun olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bu sorunlar, eğitim alanında yaşanan sorunları ana muhalefet lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile paylaşmak bizler açısından çok önemli. Gerçekten kendisiyle ne zaman randevu istesek görüşüp çok çeşitli sorunları paylaşabiliyorduk. Ama kendi mekanımızda bizi ziyaret etmesi ayrıca güzel. Bu sorunlarımızı etraflıca kendisiyle paylaştık. Aynı zamanda bir dosyamızı da kendisine verdik. Ben buradan yeniden çok teşekkür ediyorum kendisine ve sözü kendisine veriyorum.
Teşekkürler hocam. Aslında bir sorunu en iyi o sorunu yaşayan anlatır. Buraya gelmemizin temel nedeni de o. Okullar açıldı. Benim siyasetçi olarak okullarda karşılaşılan sorunlar, öğretmen açısından, öğrenci açısından, veli açısından karşılaşılan sorunları elbette dinleriz. Ama bu sorunları yaşayanların bu sorunları geniş kitlelere duyurması gerekiyor. O açıdan Sayın Hocam'ın belki sorunların bir kısmını ama ana hatlarıyla size duyurması bizim açımızdan son derece önemli. Yaşanan sorunlar nedir? Sorunu yaşayanın dilinden herkesin bilmesi ve öğrenmesi gerekiyor. Birincisi Milli Eğitim Bakanlığı. Milli Eğitim Bakanlığı aslında milli olmaktan çoktan çıkmış vaziyette. Milli Eğitim Bakanlığı eğer milli ise bakandan bakana eğitim politikası değişmez. Bakandan bakana eğitim politikası değişiyorsa artık o milli olmaktan çıkmıştır. Kendi siyasal ideolojilerine uygun olarak öğrenci yetiştirmek için eğer Milli Eğitim Bakanlığı'nı kullanıyorsanız o bakanlık Türkiye'yi çağdaş hedeflere, çağdaş amaçlara ulaştırma, daha doğrusu çağdaşlığı yakalama ve onu aşma hedefinden uzaklaşır demektir. Liyakatsizliğin egemen olduğu bir bakanlık, hele Milli Eğitim Bakanlığı, liyakatsizliğin egemen olduğu bir bakanlık milli olmaz. Öğretmenlere yapılan baskı. Siz öğretmenlere önlük göndereceğiniz, önlük müydü hocam?
Önlük.
<laughs> Önlük göndereceğinize çocuklara bir öğün yemek verin ya. Yemek verin. Çocuk eğer okula aç geliyorsa öğretmenle çocuk arasında ilişki kurulamaz. Hala bunu öğrenememişler. Çocuğun karnı açsa öğretmeni dinlemez. Onun birinci önceliği karnın doymasıdır. Bunlar geldiler, hem sütü kestiler hem yemeği kestiler. Vallahi bunlarda insan yok. Bunlarda insan da yok. Tasarruf yapacağız. Ya tasarruf öğrencinin boğazından mı yapacaksın sen? Öğretmen de gerçekten bu sorunlar yumağı içinde öğretmen de sorumlu. Eğer bir öğretmen öğrenciyle bağlantı kuracaksa sınıfın yeter sayıda olması lazım. 70 kişilik, 80 kişilik, 60 kişilik sınıflarda öğretmenle öğrenci ilişki kuramaz. Öğrenciyi yetiştiremez. Bakın 57.340 dersliğe ihtiyaç var. Bunu biz söylemiyoruz. Onlar söylüyorlar. 21 yıldır siz hala 57.340 dersliği yapmamışsanız siz iktidar olamamışsınız ve halkın taleplerine, öğrencilerin taleplerine, velilerin taleplerine yanıt vermemişsiniz demektir.
Öğretmenler de sorumlu tabii, onların da dünya kadar sorunu var. Sözleşmeli öğretmen, kadrolu öğretmen, ücretli öğretmen. Allah aşkına ya, öğretmen öğretmendir ya. Ne demek kadrolu öğretmen? Var, güzel. 657 sayılı yasaya tabi. Ne demek ücretli öğretmen? Daha düşük para veriyorsunuz ona. Ne demek sözleşmeli öğretmen? Ona da düşük ücret veriyorsunuz. Yani öğretmenin sırtından bütçeden tasarruf yapacaksınız. Bu ülkede insanlar gönüllü olarak en çok eğitim için vergi istiyoruz dedikleri zaman gönüllü olarak gönüllerinden koparak Milli Eğitim Bakanlığı'na, eğitime mutlaka katkıda bulunurlar. Hiçbir şey istemeden. Çünkü bilirler ki çocukları orada ve çocukların iyi bir eğitim alması lazım. Öğrenciler, devletin resmi rakamları. Çocuklarımızın %33.7'si, yani 7.662.807 çocuk maddi yoksulluk çekiyor. Ve bu çocuklar okula aç gidiyorlar. Sarayın bundan haberi var mı? Milli Eğitim Bakanlığı'nın bundan haberi var mı? 21. yüzyıldan söz ediyorum ben. 21. yüzyılın Türkiye'sinden söz ediyorum. Okullarda hijyen koşulları. Eğer velilerden para toplarlarsa mümkün. Yoksa mümkün değil. 60 bin yardımcı hizmet personeline ihtiyaç var. 60 bin. Dışarıda da milyonlarca işsizimiz var. Ücretsiz okul yemeği vardı, onu kaldırdılar. Az önce ifade ettim. İnternete erişemeyen 3 milyonu aşkın evladımız var. Bu da 21. yüzyılın Türkiye'sinden bir rakam. Sorunlar var mı? Evet, sorunlar var. Sorunlar ciddi mi? Evet, sorunlar ciddi. Sorunları çözecek olan kurumun adı siyaset kurumu ve bu olanların atadıkları Milli Eğitim Bakanı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın liyakatli kadrolarının bu sorunları çözmesi lazım. Öğretmenlerimizin tamamı bu sorunları biliyorlar aslında. Nasıl çözüleceğini de biliyorlar ama onlara fırsat verilmiyor. Çünkü siyaset kurumu var olan sorunları çözmek değil, var olan sorunları derinleştirmek gibi bir görev üstlenmiş pozisyonda bunu görüyoruz. Beni kabul ettiğiniz için hocam çok çok teşekkür ederim. Beni ve arkadaşlarımızı kabul ettiğiniz için size çok çok teşekkür ederiz. Size başarılar diliyoruz. Bir toplumun şükran olduğu bir kitle var mıdır derseniz o da öğretmenlerdir. Hepimiz öğretmenlerimize saygı duyarız. Çünkü onları baş tacı eden bir toplum büyür ve gelişir. Ahlaklı olur o toplum. Bunu da ifade edeyim.
Çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Sağ olun. Sorulara yanıt.
Efendim iki sorum olacak izninizle. İlki eğitimle ilgili. Milli Eğitim Bakanı'nın mülakatlarla ilgili açıklaması olmuştu. Kendisi dedi ki mülakatların arkasında ben duracağım, komisyonlar oluşturacağım dedi. Yani bir anlamda mülakata ben kefilim dedi kendisi. Bu soru her ikinize de. İkinci sorum da Sayın Genel Başkan'a. Efendim dün Plan Bütçe Komisyonu'nda Merkez Bankası Başkanı'nın bir açıklaması oldu. Cumhurbaşkanı'nın faiz artırımına nasıl ikna edildiği yönünde kendisi şöyle söyledi. Sayın Cumhurbaşkanımız bilime olağanüstü değer ve önem veren bir liderdir dedi. Siz bu açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz?
Son sorudan başlayayım. Yani Merkez Bankası Başkanı demek ki bilime önem ve değer verdiğini faizi yükselterek keşfetmişler. Peki daha önceki uygulaması neydi? Onun bilim dışı olduğunu söylüyor kendisi. Merkez Bankası'nın aldığı kararların, ekonomiyi düzeltme yönünde aldığı kararların doğruluğu tartışılabilir. Her zaman tartışılabilir. Devlette olması gereken liyakattir ve işi ehline teslim etmektir. Eğer siz devleti işi ehline teslim eden, işi ehline, o işi yapacak olan kişiye değil de saraya, bütün kararları alma yönünde saraya ve bu konuda yeterli bilgisi olmadığını hepimizin bildiği bir kişiye teslim ederseniz Türkiye bugünkü tabloyla karşı karşıya kalır. Soru şu, bunun bedelini kim ödedi? Alınan yanlış kararların bedelini kim ödedi? Saray mı ödedi? Hayır. Onun çevresi mi ödedi? Hayır. Hepimiz ödedik. Ve toplum ödemeye de devam ediyor. Mülakat konusunda seçim meydanı, bir siyasetçi verdiği sözün arkasında durmalı değerli arkadaşlar. Bir kişi verdiği sözün arkasında durmuyorsa ona bizim toplumda açıkça söylenir. Yani yalancı denir yani, bu kadar açık. Mülakatı kaldıracağım dediler. Güzel. Geldiniz kaldırın. Mülakatı mülakat gibi yapacağız dediler. Demek ki daha önceki mülakat mülakat gibi değildi. Şimdi mülakatın arkasında duruyorum diyor. Kime inanacağız? Devletin nasıl yönetildiğini aslında bunlar gösteriyor bize. Sağlıklı ve tutarlı bir devlet yönetiminin olmadığını bize gösteriyor. Üzülerek ifade edeyim, gerçek maalesef bu. Devlet sağlıklı yönetilmiyor. Savrulan bir devlet yapısı var. Savrulan bir anlayış var.
Efendim bir soru da sorabilir miyim? Dün Sayın Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş yeni anayasa turuna çıktı. Sayın Bahçeli'yi ziyaret etti. Sizler de efendim dün grup toplantısında hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni eleştirdiniz hem de yeni anayasa için bu şekilde geleceklerse kapımıza gelmesinler dediniz.
Meclis Başkanı'nın yeni anayasa için randevu talebine cevabınız ne olacak efendim?
Meclis Başkanı gelebilir arkadaşlar. Yani Meclis Başkanı yeni anayasa talebiyle de gelebilir. Başka amaçlarla da gelebilir. Meclis Başkanı'na bizim itiraz edecek halimiz yok. Gelsin Sayın Meclis Başkanı. Yeni bir anayasa değişikliği için gelir mi gelmez mi veya bir nezaket ziyareti için mi veya başka bir nedenle mi? Gelsin tabii Meclis Başkanı'nı. Niye reddedelim?
Efendim burada var. Şimdi efendim Eğitim Sen'in eğitimle ilgili sizin saydığınız talepleri dışında formülize ettiği laik, bilimsel, parasız ve ana dilde eğitim meselesi var. Bunların içerisinde en çok tartışılan ana dilde eğitim meselesi, Nejla Hocam da değinmedi. Siz ne düşünüyorsunuz efendim? Hazır Eğitim Sen'desiniz. Ana dilde eğitim meselesine bakışınız nedir? 2 saatlik bir eğitim var. Kürtçe dışındaki diğer diller için de var. Bunu yeterli buluyor musunuz?
Doğrusunu isterseniz ben öğretmen değilim. Bu konuyu biz kendi içimizde parti olarak da tartışıyoruz. Bu konuda sadece parti içinde tartışırken ilgili bu alanda uzman olan eğitimcilerle ve dünya uygulamalarında dikkate alarak kendi aramızda tartışıyoruz.
Nejla Hocam bir şeyler söylemek ister misiniz hocam? Sizin ana taleplerinizden bir tanesi çünkü konuşmanızda değinmediniz.
Aslında o kadar çok sorun var ki tüm sorunlara değinmek son derece son 2-3 ayın bir değerlendirmesini yapmış oldum güncel olduğu için. Tabii ana dilinde eğitim konusu bizim çok güncel aslında konularımızdan birisi. O bir eksiklik olmuş. Gerçekten bir çocuğu kendi diliyle düş görmekten, kendi diliyle yazmaktan, kendi diliyle okumaktan alıkoymak halihazırdaki insan hakları ihlallerinden birisidir. O yüzden Eğitim Sen'e bu konuda eleştiriler vardır ama gerçekten ana dilinde eğitim Türkiye'yi bölmeyecektir. Ana dilinde eğitim aksine birleştirici bir etki yaratacaktır. İktidarların yarattığı bu kutuplaştırma, bu konu üzerinden kutuplaştırmayı aşmamız ve hep birlikte beraber nasıl çok dilli, çok kültürlü, çok yönlü çalışmalar yürütebileceğimizi araştırmamız lazım. Bunu da konuşarak mümkün olabilecek. O yüzden tartışmalarımız Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi sürecek bu konudaki tartışmalarımız.
Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Kurul, ikinize birden yönelteceğim soruyu. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan meclis açılışında yaptığı konuşmada Fethullahçı terör örgütü gibi bir örgütün tekrar palazlanamayacağını söyledi. Ancak gözlemlerimize dayanarak okullarda ve eğitim kurumlarında ciddi bir cemaatleşme faaliyeti olduğunu görüyoruz. Acaba CHP'nin ya da Eğitim Sen'in okullardaki cemaatleşmeyle ilgili özel bir araştırması var mı? Eğer varsa nasıl sonuçlar elde ettiniz?
Bizim yani okullarda oturup da bir özel araştırma yapmamız çok doğru değil. Onu okullarda görevli olan öğretmenler ve bilim insanlarının yapması lazım. Eğer böyle bir araştırma yapılırsa biz bundan memnun oluruz ve bunu kamuoyuyla da paylaşırız. Ama Eğitim-Sen ve Eğitim İş veya diğer eğitim kurumları, dernekleri, sivil toplum örgütleri bu konuda bir araştırma yaparlarsa araştırma yapacakları kişiye ulaşma açısından çok daha rahat ulaşabilecekleri için verimli, güzel raporlar çıkabilir ortaya ve biz de o raporlara dayanarak kendi politikalarımızı oluşturabiliriz.
Ben kısaca bir yanıt vereyim. ÇEDES projesi hayata geçtiğinde okullarda bu cemaatlerin etkisinin, dini cemaatlerin etkisinin artacağını düşünüyoruz biz. Bu nedenle bu proje, bu protokol iptal edilmelidir diyoruz. Ayrıca bir dönem Gülen cemaati 10 yıla yakın birlikte yürüdükleri cemaatti. Şimdi farklı farklı cemaatler çeşitli bakanlıklarda etkide bulunuyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde de bu etkinin biz olduğunu biliyoruz. Ancak bunları somut araştırmalarla ortaya çıkarmak mümkün değil. Çünkü araştırma kültürünü ortadan kaldıran bir süreç var. Kendilerine dokunacağını düşündüğü hiçbir konunun araştırılmasına izin vermiyorlar. Ama okullar şöyle güvenlidir. Okullarda çoklu öğretmenler, farklı siyasal görüşlerden, farklı sendikalardan öğretmenler olduğu için okulun içinde çalışma yürütmeleri zordur. Bununla birlikte son dönemde okulda Kur'an okumaları, okulun dışına yayın yapacak biçimde, okulu bir tür caminin işlevini görecek bir niteliğe çekme çabaları özellikle kent yoksullarının bulunduğu okullarda gözlemleyebiliyoruz. Bu büyük bir sorun ama biz istiyoruz ki okullardaki tüm öğretmenlerimizin, tüm eğitim emekçilerinin, üniversitelerde bilim emekçilerinin okullarına sahip çıkması. Çünkü bizim vergilerimizle hayat buluyor okullar ve üniversiteler. Oralar siyasal iktidarın alanları değil, bizlerin alanları. Bizim vergilerimizi yaşayan yerler bizlerin müşterekleridir, müşterek alanlarıdır. Öğretmenlerimize buradan çağrımız bu konuda laikliğe sahip çıkma, bilimsel, kamusal, demokratik eğitime sahip çıkma konusunda kendilerini güçlü hissetsinler. Zayıf değiliz, asla zayıf değiliz.
Evet, son bir soru alalım.
Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili tartışmalar sürerken Anayasa Mahkemesi bazı maddelerin iptaline ilişkin gerekçeli kararını geçtiğimiz hafta yayımladı. Meclise verilen bir süre var düzenlemelerin yapılması için, ancak 19 Kasım'da da gerçekleşecek bir öğretmenlik kariyer basamakları sınavı var. Bugün kılavuz yayımlandı. Sınav çoktan seçmeli olacak ve çevrim içi olarak yapılacak. Yorumlarınız, değerlendirmeniz nasıl olur?
Ben konuşayım.
Siz mi söylersiniz? Peki buyurun efendim.
Ben söyleyeyim o zaman. Şimdi Milli Eğitim Bakanı Öğretmenlik Meslek Kanunu konusunda önceki bakandan biraz farklı düşündüğünü açıklamalarından gözlemleyebiliyoruz. Anayasa Mahkemesi kararının ardından yaptığı yorumlarda bir öğretmeni sınavla, tek bir sınavla ölçemezsiniz onun niteliği diyen açıklamalarda bulundu. Ancak tabii şu halde biz aylardır kendisi göreve geldi, aylardır randevu almaya çalışıyoruz. Hem öğretmenlik meslek kanunu ile ilgili konuları kendisiyle konuşmak, hem eğitimin diğer sorunları ile ilgili olarak görüşlerimizi aktarmak üzere. Ancak randevu vermiyor. Dolayısıyla yine kapalı bir kutunun içerisinde öğretmenlik meslek kanunu ile ilgili yandaş sendika ya da yetkili sendika ile birlikte bir süreç izleyeceklerini görebiliyoruz, hissedebiliyoruz. Bizim önerimiz ILO ve UNESCO'nun yayınladığı öğretmenlerin statüsü tavsiyesinin esas alınarak öğretmenlik meslek kanunu konusunda bir düzenleme yapılması. Dolayısıyla iktidarın eline yeniden gelmiştir. Eğitim emekçilerin ekonomik, demokratik, özlük pek çok sorununu çözebilecek nitelikte bir yasayı çıkarmak bakanın önündedir. Bunun için biz taleplerimizi sürdüreceğiz ama sınav konusunda farklı bir kararlar olmadığını görüyoruz ilan tarihini de gözlemlediğimizde. O yüzden bunu zamana ya bırakacaklar anladığım kadarıyla. O yüzden de biz şunu açıkça ifade etmeliyiz. Eğitim emekçilerinin yaşamını çok etkileyecektir bu yasa. Bu yasaya karşı itirazlarımızı daha güçlü bir biçimde yükseltmek durumundayız. Öğretmenlerimiz daha çok konuşmalı, daha çok kendi yaşamlarını etkileyen bu yasaya itirazlarını daha sıklıkla ifade etmelidir. Öğretmen öğretmendir, onun kariyeri olmaz, onun güvencelisi güvencesisi olmaz. Bu bakımdan da eğer bir öğretmen mesleğine sahip çıkarsa, 1 milyona yakın öğretmen mesleğine sahip çıkarsa bu yasalar yaşayamaz ve yerine daha demokratik, daha özlük haklarına saygılı bir yasa getirebiliriz. Buna gücümüz var diye düşünüyoruz.
Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili bir taslak hazırladık. Parti olarak bu kanun teklifini hazırlarken bütün meslek kuruluşlarından, öğretmenlerden, öğretmenlerin oluşturduğu sivil toplum kuruluşlarından, üniversitelerden görüş aldık. O görüş çerçevesinde bir öğretmenler meslek kanunu hazırladık ve bunu parlamentoya sunduk. Bu bizim hazırladığımız öğretmenlik meslek kanunu gerçek anlamda öğretmenlerin laik, demokratik, hukuk devletini koruyan, sistemi daha sağlıklı bir zemine oturtan bir kanun teklifiydi. Ama bu kanun teklifimiz maalesef kabul edilmedi. Peki, teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler arkadaşlar.
Hocam buyurun.